Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun süredir video çekemiyorum. Çünkü biliyorsunuz on beş gün Amasya'daydım. otuz beş günde Erzurum'da, toplamda elli gündür yokum. Ee, hiç A T V motorumdan bu kadar uzak kalmamıştım. Ee, yaklaşık neredeyse iki aydır motor kullanamadım A T V'mi. Ee, bu arada gerçekten, e, ben de çok özledim. Dün hemen gelir gelmez, e, bugün video çekmek istedim. Aslında bu videonun arkadaşlar, e, alakalı birebir uygulamalı olarak, e, çekmeyi düşünüyordum. Ancak önce, e, sizlere bir anlatımını yapmak istiyorum. Yine, e, bu videoyu uzun yol videosu olarak ve aynı zamanda yüz kilometrede ne kadar yakıt yakacağına dair ve kaç litre yakacağına, e, kilometrede kaç kuruş yakacağına dair bir video çekeceğim. Hatta bunu, e, daha da ileriye giderek iki şehir arası yapmayı düşünüyorum. Ancak, e, şehir bilgisi vermek istemiyorum. Ancak öyle bir, e, video konum var. İnşallah yakın zamanda onu da çekmek istiyorum. Eminim çok faydalı olacak. Videomuzun konusu arkadaşlar, e, bu motorlarla uzun yol yapılır mı? Uzun yol yaparken ısınmadan dolayı motorda herhangi bir sıkıntı olur mu? Bununla ilgili videomuz. Ne tür durumlarda arkadaşlar ısınır veyahut da, e, ne tür durumlarda ısındığı zaman, yani motorumuz ısındığı zaman bunu nasıl, e, soğutabiliriz veya ısınmaması için neler yapmalıyız? Bugün bu konuyu ele alacağız. Bu, e, biliyorsunuz arkadaşlar üçüncü motorum, e, A T V motorum. Sürekli, e, A T V motor kullanıyorum. Diğer motorları kullanmadım. Viteslerde biliyorsunuz, e, hava soğutma sistemi biraz daha farklı, ancak, e, bunlar otomatik olduğu için sürekli, e, tek viteste ileride gidiyorsunuz. Yani bir, iki, üç, dört yapmıyorsunuz. Sistem bunu kendi ayarlıyor. Ne tür durumlarda ısınır arkadaşlar? Yine, e, bunu insanlar üzerinde vereceğim, vermek istiyorum. Örnek veriyorum. Kendiniz, e, koşu yapıyorsunuz. Antrenman tarzı bir koşu yapıyorsunuz. Bu şekilde düşünün kendinizi. Bir de, e, maksimum hızda, en son hızınızda koştuğunuzu düşünün. O zaman biliyorsunuz daha fazla yoruluyorsunuz, daha fazla terliyorsunuz. Siz de aynı, e, motorlar gibi daha fazla ısınıp, e, ve daha çok nefes nefese kalıyorsunuz. Motorunuzu da bu şekilde düşünebilirsiniz. Bu motorlarla maksimum hıza dip gaz yaparsanız, son gaz gittiğiniz zaman, son gaz yaptığınız zaman arkadaşlar, aynı sizde olduğu gibi, yani bir insanda olduğu gibi bu motorla da son gaz yaptığınız zaman motor erken ısınır.
Hani onu bilirsiniz, artık gaz sona dayanmıştır. Motor böyle artık sesi yükselir, habire har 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 bağırır. Ee, zaten o mesela diyelim altmış beş veya yetmiş mi yaptı, onun üstüne çıkmıyordur. Motor o şekilde erken ısınmasına sebep verebilirsiniz. Bu hız olarak arkadaşlar düz yolda bunun örneğiydi. Bir de yine şöyle düşünün. Yine insan üzerinden örnek vereceğim. Örnek veriyorum. E, sırtınızda bir yük var. Bu yük ile e, düz yolda gitmek var. Veya bu yük ile e, yine rampada gitmeyi düşünün. Rampada gidince daha erken yorulacaksınız. Daha erken e, ısınma olacak. Daha fazla terleme olacak sizde. Motoru da bu şekilde düşünün. Motorunuzla çok yük koyduğunuz zaman üzerine veya römork ile rampaya sardırdığınız zaman bu rampa ne kadar dik olursa arkadaşlar motorunuz da ona göre daha erken ısınacaktır. Aynı zamanda aklıma gelmişken arkadaşlar uzun yolda hız tavsiyesi olarak örnek veriyorum. Motorunuz altmış beş mi yapıyor? elli beşi geçmeyin. kırk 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 beş arasına da düşmeyin arkadaşlar aşağıya. O şekilde gidin. Ancak sürekli dip gazda gittiğiniz zaman motorunuz erken ısınır. Yani diyelim ki yüz elli kilometre gidecek iken bu yüz kilometre düşer ve size sıkıntı yaratabilir. Bunu e, birebir yine söylemiş olduğum gibi videonun başında uygulamalı olarak da yapacağım. Yani e, düz yolda gideceğim. Size aynı zamanda ne kadar hızla gittiğimi göstereceğim. Ve e, şu tavsiyem de olsun size kesinlikle. Zaten e, bilginiz vardır. Hani videolarda söylenen ama benim videolarımda ama farklı arkadaşların videolarında olsun. E, sürekli de e, gitmeye çalışmayın. Örnek veriyorum. Bayağı bir ısınma hissettiğiniz zaman ama bir benzinlik olur ama herhangi bir yerde durup bir beş on dakika motorunuzu dinlendirdikten sonra devam edin düz yolda ve e, uzun yol gidiyorsanız. Kısa yolda bu yani e, yirmi kilometrede bir olabilir. Ama toplamda yirmi otuz kilometre gidiyorsunuz. Bunun için dinlenmeye gerek yok yani. O şekilde e, direkt otuz kilometreyi başlayıp bitirebilirsiniz. Bir de arkadaşlar motorunuzu devirli kullandığınız müddetçe kolay kolay ısınma olmaz. Ha şöyle söyleyeyim, ısınma olur illaki ama e, bunu kapriyle kullanıyorsunuz veya e, şortla kullanıyorsanız motorunuzu özellikle şöyle sağ taraftan e, egzozun olduğu bölümden size e, sıcaklık bacağınıza gelir. Bu şöyle söyleyeyim, hem e, devir önemli. E, aynı zamanda arkadaşlar çok yavaş gittiğiniz zaman da hani e, şöyle düşünmeyin ki e, yavaş gidersem motorum ısınmaz, daha fazla yol giderim. Hayır, mesela otuz kilometrenin altlarına düştüğünüz zaman, yavaş gittiğiniz zaman bu sefer daha fazla erken ısınma oluyor. Aynı arabalarda olduğu gibi daha erken hararet yükselir. Motorlarda da aynı şekilde e, neden hani düşük kilometrelerde ısınıyor diye soracak olursanız E, arkadaşlar e, yavaş gittiğiniz zaman daha az hava, yani rüzgar daha az estiği zaman e, motorunuz daha az e, ısınma, yani daha az soğuma olur. Yani ısınmayı, o aşırı ısınmayı daha fazla rüzgar gelerek e, soğutması gerekirken siz yavaş gittiğiniz zaman, yani bir otomobilde düşünün, camınız açık. Hani bir yavaş gittiğiniz zaman gelen rüzgarı bilirsiniz, bir de hızlı gittiğiniz zaman motorunuzda da öyle. Yavaş gittiğiniz zaman az rüzgar aldığı için motorunuz e, hemen soğumaz ve hani ısınmaya devam eder. Ancak daha hızlı giderseniz bu sefer hem motorunuz e, hem soğur hem de e, hararet yapmaz. Motor şişte, motorda şişme olmaz. Size sıkıntı, problem yaratmaz. Özellikle arkadaşlar e, yük çekerken motor üzerinde söylemeyeyim ancak römork bağladığınız zaman şöyle bir örnek vereyim. Ben iki kişi motorun üzerindeydik. Yaklaşık yüz altmış yüz yetmiş kiloyduk. Arkada römork bağlı ve römorkta bir buzdolabı vardı. O şekilde ben sürekli dik rampa çıktım. E, ciddi bir ısınma fark ettim yani. E, ancak bu e, ısınma sizi özellikle yeni yeni bir kullanıcı iseniz A T V motorda sizi çok yani endişe ettirmesin. Çünkü e, yeni kullanıcılar için e, hemen bir motorun ısınması e, hemen e, size şöyle söyleyeyim, yani sıkıntı, problem yaratacak anlamına gelmez. Söylediğim gibi çok yavaş e, gittiğiniz zaman da arkadaşlar motorunuz ısınır. Çok hızlı gittiğiniz zaman da e, söylemiş olduğum gibi iki yüz C C bir A T V motoru için biliyorsunuz maksimum bundan hızları altmış, yetmiş yani seksen yapan var ancak e, benim size önerim, eğer ki bir iki yüz C C motor altmış beş kilometre hıza ulaşıyorsa elliyi veya elli beşi geçmeyin. Aynı zamanda da kırktan aşağı düşmeyin. Yani en aşağı otuz beşiniz olsun düz yoldaysanız. Rampadaysanız e, dinlene dinlene gitmeyi tavsiye ederim. Çünkü motorda aşırı ısınmalardan dolayı Allah korusun yani, e, çok ciddi problemler size yaratabilir. Aynı zamanda masraf çıkarabilir. Söylemiş olduğum gibi arkadaşlar bununla ilgili videom da olacak. Uzun yol videosu çekmeyi düşünüyorum. İki şehir arası. Onun, e, daha faydalı, sizlere daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar, e, küçük de bir sizlere, e, uyarım olacak, hatırlatmam olacak. Bazı, e, gelen yorumlar oluyor. Benim, e, çekmiş olduğum videolar varken aynı videodan hani çeker misin tarzı video diye bana yorumlar geliyor.
Sizlerden arkadaşlar isteğim, benim e, bu şu anki çekmiş olduğum video iki yüz dördüncü videom oluyor. A T V motorla ilgili birçok videom var. Yani buji değiştiriminden, ayna değişiminden, rolant ayarından alın da e, plaka işlemlerine, vize işlemlerine varana kadar birçok video konum var. Hani benim çekmiş olduğum video varken hani şu videoyu çeker misin diye yorumlar geliyor. E, bu videoları bulmamanızın sebebi de arkadaşlar ben e, videoyu konusu neyse onu yazıyorum. Örnek veriyorum. Ben motorun bujisini mi değiştirdim? A T V motorda buji nasıl değiştirilir tarzında yazıyorum. Açıklama ve e, başlık kısmını sizlerden de o şekilde ararsanız, eğer ki hani o anki ihtiyacınız ne? Örnek veriyorum, A T V motora plaka nasıl çıkarılır? Bu şekilde yazarsanız karşınıza e, çekmiş olduğum videolar çıkar. Veya A T V motorun rölant ayarı nasıl yapılır? Bu şekilde yine yazarsanız karşınıza çıkacaktır. A T V motorlarla ilgili aklınıza ne gelirse veya neye ihtiyaç duyduysanız o şekilde yazarsanız eminim vardır video. Eğer olmasa da arkadaşlar illaki eksiğimiz vardır hala. Olmasa da e, yorumlardan bana ulaşırsanız, yazarsanız e, imkanımız doğrultusunda elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Yine videolar çekmeye çalışırız. Yine çekmemiş olduğumuz videolar varsa önerilerinizi kesinlikle bekliyorum. Umarım bu videoda e, faydalı oldu arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.